Düşmüyor, düşmüyor. 720'ye çektim ama. Giremiyorum. Evet. Şu an başladı tören. O yüzden şey yapamıyorum. İşte denedim, denedim ama hani çıkıp gelecektim. Tamam, tamam. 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 Cep telefonu görüntü. Neyi? Cep telefonu görüntü.
Şanlı Türk bayrağımızı alkışlıyoruz.
Yerinde say! Küt olur! Bayrak ekipleri! Adi adım! Marş! Vatanımızın kurtarıcısı, Cumhuriyetimizin kurucusu, Ulu Önder, Ebedi Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün bize emanet ettiği bayrağımızı öpüyor. Ve gururla teslim ediyorum.
Büyük dahi, büyük asker, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün bizlere emanet etmiş olduğu bayrağımızı öpüyor. Ve Gururla teslim alıyorum. Bayrak ekibi yerlerinize marş marş.
Bayrak çetesi! Sağ, sola, dön! Bir adım ileri, marş! Sağ, sola, dön! Yerlerinize marş, marş!
Bayrak ekibi uyguladım. İleri marş.
Bayrağımızı ana programın yapılacağı İlk Adım Atletizm sahasına uğurluyoruz.
İlk Adım Atletizm sahası yürüyüşümüz kara tarafından olacaktır. Deniz tarafındaki yol yarım maraton için kullanılmaktadır. Lütfen deniz tarafındaki yolu kullanmayınız.